Bugün yine köpek barınağını ziyaret ettik. Temelde hepsi sahipleri buraya bıraktılar. Veya barınak çalışanları tarafından otoyoldan bulup getirdiler. Hasta ve halsiz şekilde. Onları tedavi edildiler ve ayağa kaldırdılar. Yaklaşık 3000 köpek vahşi doğada yürüme fırsatı olmadan kafeslerde yaşıyor. Ya çevremizdeki canlılara merhamet ve ilgi gösterelim. Çünkü evcilleştirdiklerimizden biz sorumluyuz. Bu tür durumlara izin vermeyelim. Onlara yiyecek maması götürdük ama onların ihtiyacı olan bu değil. Onların sevgiye, ilgiye ihtiyaçları var.
Tamam.
Kalbimizi tüm canlılara sevgiye, merhamete ve şefkate açmayı öğrenelim. Çünkü bu dünyayı ancak komşusuna duyulan sevgi kurtarabilir.